Geldik. Haftaya tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Evet, son bir eserle hep beraber böyle bir veda ediyoruz. Ee, bizim menajerimiz sevgili Mustafa Gözüuykulu'ya irtibata geçebilirsiniz. Dilber Ana'nın sevgili menajeri benim, Cihan Akba'nın sevgili menajeri Mustafa Gözüuykulu'ya programlar için, etkinlikler için ne istiyorsanız Mustafa Gözüuykulu'ya ulaşıyorsunuz. Haftaya biliyorsunuz Cuma günü Dilber Ana Hazar Türkiye Evi'nde. Ben de çarşamba, cumartesi Kartal Ezo Türkü evindeyim. Pazar günü de Bostancı Türkiye evindeyim. Bizi dinlemek isteyen, bizi izlemek isteyen bütün misafirlerimize kucak dolusu sevgi saygıları sunuyoruz. Suçi lisan ettiysek de S M S'lerinizi okuyamadıysak zamanımız kalmadığı için hepiniz hakkınızı helal edin. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Allah'a ısmarladık.
Haydi.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Anahtarlar nerede? Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede.
Haftaya Perşembe akşamı Ana Şov'da görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Dostça kalın, hoşça kalın.